Tamam, ben seni yağlarken sen de şu kavanozu aç.
Tamam. Ben sana sen bana hadi. Sen ne yaşmamı istiyorsun? Şeyi.
Reçelli şey. Ay ben bugün hiçbir kavanoz açamayacağım herhalde. Oha. Biraz da patates kızartalım.
Bunlar ölsün burada. Ağzını kapatalım da.
Yumurta tamam mı? Yeterli mi?
Oldu oldu birazdan ya. Çabuk sen şunu.
Aşağısı en alta kadar iniyor.
Teşekkür ederim. Yumurta için filan. Olur. Beraber yiyeceğiz.
Arkadaşlar.
Sefer gel. Ben kendi seferimi getirecektim. Hani muhtemelen o öyle bir şey yapardı.
Bizim kendi seferimiz var. Biraz sana yağ versene şuna.
Bunu da yapabilirsin abi.
Hı?
Bıçakla. Ne kadar istiyorsun?
Bunlar balık yiyor.
Uf, sunuma bak Allah'ım.
Sunum sunum sunum.
Bu neydi? Yeni gelinlerin tatlı telaşı mıydı? Neydi? Allah'ım sunumlara bak. Bunlar şey ya. Karavancı değil bunlar.
Atik ailesi.
Buyurunuz.
Allah'ım bunlar Atik ailesi ya.
Oh oh oh.
Bak lan.
Evet abi şunu versene. Ya bir sandalye koyar mısın?
Balığımız.
Ah.
Böyle küçük bir şeyiniz var mı bal koyacak?
Abi bir sürü tatlı var bence ya.
Bal koyacak bir şey.
Bal şey
Ha.
Orada bal reçeli koydum ya.
bizde şeyle var ya.
Ha.
Bal reçeli koydum.
Şöyle püskürtmeli var ya.
Al çayla bardak. Alo.
Bardak falan var ya.
Neye gitti? Ay bardak.
Burayı da alın.
Ekmek de var abi. Ama bunların ekmek iyiymiş Hasret, boş ver.
Nasıl?
Fırından aldık onu.
Ben o bayatlamayan ekmekler var ya, onlardan aldım dedim. Şöyle komşularımızı da çekeyim de. Komşularımız geldi.
Hiç akrabalık bağı yok.
Kahvaltı time.
<laughs> Denk geldik.
Masanın büyük olması güzel.
Hadi siz de gelin. Direkt ben dökeyim onu.
Kapıyı kapatayım mı? Soğuk mu yoksa?
Ay Cem, altı tane mi koydun diyecektim.
Kapat kapat.
Yürü lan. Sefer. Yeter oğlum, sabah beri yemediğiniz kalmadı lan.
Gerçekten ha, amma yediler.
Ayıp ediyorsunuz ha.
Küçükler ama.
O ne?
İyi ki doğdun Cem.
Oo!
<laughs>
Üzerine de sigara dikin. <laughs>
Cem. Ben aynen.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun
Buralarından iyi ki doğdun. Onlar üfleyecek.
Sen de alttan kapatma oğlum hiç bak.
Cemo.
Şöyle elini koyacaksın oraya.
Üfle, üfle.
Şunu dikeceğim <laughs> üstüne.
<laughs> Dur ziyan olmasın. Ya ne gerek vardı arkadaşlar ya.
Karın yaptı sana doğum günü filan. Yokmuş burada.
Hemen ne çabuk yaptın kardeşim. <laughs> Hamarat hamarat.
<laughs> Siz şeydeyken.
Hamarat.
Ya dün gece diyorum ya kahve içelim kahve içelim.
Allah Allah. Bunu mu yaptın?
Bunun için.
Derdi oydu, onu yaptı.
Sonra sabah yapalım dedim.
Helal olsun sana.
Ay çatal almadık ya.
Sendeki bu yetenek.
Tabak bulaştıralım mı? Bulaştırmayalım.
Bence bulaştırmayalım ya.
Oradan yiyelim.
Vallahi hiç
<laughs>
<laughs> Daha bulaşık faslı bitti.
bulaştırmayalım.
Mesela çatalları.
Selam.
Sen örterken benimle kalbini, al
Seferleri var.
Al çünkü özlüyorum.
Nereden alıyorsun?
Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi al çünkü
Tek parça varsa alabilirim. Okey misin? Okey, sizin siyah renk. Gösteriyor. İşe yarıyor mu? İsterseniz yararsın. Sıkıntı yok. Hiç karıştırmayın yani.
Piyanist, müziği aç.
Piyanist bana bırak.
He? Burada tutturabilirsiniz isterseniz.
Leme lazım mı?
Evet getirsene. Mangalın içine.
Ha, sonra
Koşalım ama ani bir müdahale gerekebilir.
Oo, oo.
Eren sonra
Çok mantıklı.
sonra
Var bir.
Ha? Ha evet. Yapıyor musun sporu ben?
Ne tutacağım?
Ama güzel balık.
Kalkan, ver birini bana.
Gel hadi hodri meydan.
İkimiz de kaybettik.
O antrikot beş taneydi de. Akşam
Herkesin gösterdiği şey farklı farklı seviyormuş. O yüzden de bir seviyorum. Pisi. Pisi. Oğlum etleri bırakmışız burada hayvanlar. <laughs> Gel.
Aa.
Masayı boş bırakma.
Şey burada.
Hiç mi hatırlıyor? Bir ara, bir sor Allah. Bardaklardan benim bir vermem lazım.
Büyüklerden bir tane alsana.
Bir tane de kaynamak.
Ha. Bir tarafa da onu koy.
Yolları.
O zaman bir çay koyuyorum.
Ben burada diyor ki çekiyor mu?
Zıpla. Aynen.
Ateşteyim ateşteyim.
<laughs>
Eren de efekt yapsın. Evet. Eren şuradan efekt yap.
Düşüp yanacaksın.
İyi mi?
Sıradaki.
Tamam yeter. Yeter daha tamam.
Bence az ama sen bilirsin. Şu şişler mantıklıymış ha.
Değil mi? Her şeyi takarım. Marshmallow bile takarsın işte.
Şiş. <laughs> Sandalye.
Şu menemeni tabaklara bölelim mi?
Onu da koy ısınsın.
Tabağımıza koyarız.
Aşk bu hemen ısınır ki.
Ş- şuraya koy.
Oradaydı zaten de. Sefer <laughs> müdahale ettiği için aldı. Buradaydı zaten.
Isot mu siyahlar?
<laughs> Eren.
Efendim?
Hasret diyor ki şefim şu siyahlar isot mu menemen? Az aşağı doğru eğil.
Semra Hanım'ın spesiyeli nedir bu?
Peynir eritmesi.
Oo, süper. Cem Bey'in spesiyeli yok, bu Eren'in.
Yosun özlü menemen.
<laughs>
Bunların altına.
Ama ben koymuştum ama içeriye mi koydum gene bilmiyorum.
Patatesimiz geldi dur.
Eren ustam ne yaptınız bize?
Şifa hazırlığı.
Bir yanık kokusu var. Ya peynir çıksın dedim diyorum, içerisi peynir kokuyor. Bize yine çok güzel bir kahve yaptınız.
Böyle mi diyorsun? Uzun koysam.
Çok acı olmaz mı?
Anca ayılıyoruz.
Belki ben de.
Yap bir de. <laughs> İçmedin.
Süper.
<laughs>
Eren terlik vardı. Doğu'da öyle ama. Şey ama doğuda babam kardeşlerinden ayrılmış, o evi yapıyormuş, yukarıdaki evi. Oğlu yok ya. Bu ablam kız, onun sonu kız. Şey diyormuşlar. Kime yapıyorsun ki bu evi? Oğlun yok. Şey ya.
E oğlum yok da evde yaşamayayım mı ya?
Cahil millet, oğlun varsa
İşte geleceği yok.
Ne?
şeysin.
Ne oğlum olsa çöpe atarım mesela.
Bizce o yok ya.
Doğuda çok var erkek. Oha, bir şey
Gene yapamayacaksın. Şu salak bu, bu iç tarafında.
Onu öldüreceğim içeride içeride yeleğin içinde.
Ha, yere düştü, düştü şuraya.
Vereyim mi?
Çay içiyorum yani lütfen.
Senin artık gerçekten ölüm hakkın geldi.
Öldürme Eren, hayır hayır Eren lütfen, hayır Eren aşk olsun.
Gerçek.
Ay Eren.
Eren suya atsaydın.
Eren, Eren şey dedi. Bu ne demek?
<laughs>
Bizim töremize göre bu ne demek biliyor musun? <laughs>
Sen ölüm hakkı
Eren çektim bunu. Bak bunu bu sefer gerçekten çektim.
yapabileceğim hiçbir boş kutu dolu.
Ha, ver onları. O kutuyu vermez. Onu kullanayım.
Ben oradan alayım.
Al onu alayım.
Kutuya gerek yok mu?
Yok yok.
Ne var, açık yok değil mi?
Evet. Bu da sarımsak değil, makarna.
Başka bir şey?
Başka bir şey lazım mı?
Şu anda yok yavrum. Lazım olursa isterim.
Tamam evet.
Sanki maya buradaydı bizim.
Buraları bunu kopan daha uzağa gidiyor ha.
Açık değil ama. Kaç tane var buna?
Beş tane mi? Dört tane mi? Al.
Siyah tane var değil mi? Helal be hala.
Bak bak Hasret.
Ya gir işte.
Bir de akrobasti yapmıştı, gördün mü?
Dur bakayım. Gördün mü diye soruyordu.
O gün gittik, eşyası vardı da arkadaşın taşıdık. Gece bir iki idi. Doğum gününü kutladı sonra da. Akrostiş şiir yazmış.
Ha ya forklift oluyor ya çekici oluyor.
Ha, ikisinden birini yapabiliyoruz.
Çekici seversin Cem. <laughs>
Bence çekici yap.
Tamam dur bakalım çekici hangisiymiş? Yarıdan sonrası mı çekici?
Doğru track.
Yakaladı mı?
Buldu.
Bilmiyorum, biri yakaladı ya.
Aha valla büyük.
Herkese duyuruyor bir kişi bulunca.
Hangisi? Buradaki mi?
Aha şu.
Oldu.
Bakayım.
Bakayım.
Su da fazlası.
Yok.
Aha.
Yok şey dil, dil balığı.
Kalkan tutmuş. Dil balığı.
Aa, hem de sizin attığınız
Dil balığı tutmuş.
Aa.
Dil balığı. Yok şey
Kalkan.
Balon, balon, balon değil.
hayır hayır yok yok şey ya. O şey vatoz vatoz.
yassı olan.
Değil mi?
Vatoz mu?
İğneli vatoz, o yenmiyor.
Ana.
Nasıl çıkaracak?
Ellemesin. Aslında
Sağ, dikkat et iğnesi batmasın.
eldivenle tutacaksın aslında.
Gele gele vatoz geldi oraya.
O kuyruğunda iğne var.
Ha.
Ha.
Vatoz var.
Çarpar mı diyor evet.
Şu eldivenden vereyim mi dayı?
Bir şey olmaz. Vat şey olursa en fazla işemesi lazım.
Çarparsa toprağa <laughs> yatırırız.
Çarpıyor mu ki?
Kuy Aa, evet, kuyruğunda iğnesi var. Şey yapıyor. Döndürüp kuyruğundaki iğneyi sokuyor.
Hmm.
E, bence çıkarmasın, öldükten sonra çıkarsın.
O bayağı
E
Ölene kadar onu mu bekleyeceğim?
sürer onun ölmesi.
niye ölsün ayol?
Atacak mı?
Geri bırakacak.
Atacak ya.
Yemeyeceğine göre.
Ya onun bazı türleri yeniyor da onu tabii bilmek lazım şimdi.
Şu e, e.
Adam zaten daha balığın ne olduğunu <laughs> bilmiyor o yüzden.
Yok be, çarpar mı diye sordum.
Çarpar mı? Öper vallahi.
Hı. Tamam bence.
Kesip çıkaracağım.
Şöyle bir beyaz parça.
Hayır, eskiden karavanlar zaten hep
Şöyle var.
Evet.
şey, baktığın zaman mesela şey
Ben hiç gençlerin faturası bilmiyorum yani.
Evet, hep emekli yaşlı işiydi.
nedir o?
Şimdi hep gençler şey yapıyor.
doksan model Ducato'lar, içi böyle marangozun yaptığı.
Aynen öyle. Şimdi gençler çok şey yaptı. Çadır, çadır mesela çok ünlendi. Çadırla başladı, sonra karavana döndüler.
Ama gençlerin birazcık maliyetten dolayı çadır.
Hepsini az az koyuyorum, sonra ekleyeceğim.
He.
Bir de festivallerde.
Bir de gençler şeye daha, doğaya daha çok düşkünler galiba. Çünkü şey istiyor artık insanlar. Trafik, şehir hayatı sıkıyor ya.
Ah!
Ne oldu?
Mümtaz'da iki kuş.
Kapağı elime düştü.
E, şu yaşadığınız biz yaylada her gün yaşadığımız şey bu işte.
Hiç. İsli, isli çaydanlık mı?
Yani.
Ya bunu böyle olmadı ama ya.
Şuralarda da parçalarım var.
Ne nasıl gitmiş oralara ya?
Hmm.
Ama şeyler
Közde eti puf istiyor musunuz?
eti puf mu?
Yapabilecek misin?
Hadi bakalım deneyelim.
Ne oldu lan?
Olmaz mı ya? Marshmallow var içinde. Bence olur.
Neden olmasın?
Adamlar diyor ki öyle bize
Sayı azaldıkça daha da hızlanman gerekmiyor mu? Kafan karıştı. Eksik bir şey mi var? Şunları sana yaklaştırayım.
Ya şurada bir gösterimde bence hata var ya. Ya da yanlış parçalarla yapıyorum, evet. Yanlış parçalarla yapıyorum. Aa, şunlarla yapıyorum galiba. Doğru.
Acaba köpük ne yaptı Veysel?
Ne yiyor?
Neye takacaksın?
Vitamini külünde gibi oldu. Üstü külü kapağı gitti o yüzden.
Evet, erimesi gereken kısım orası. Aslında kaldır bir yerliyim. Yerlerde şey.
Ama komple şey olacak öyle.
Bir saat uğraştırıyor adam değil mi?
Tamam. Oluyor gibi sanki.
O baksana.
Evet.
Dışarı çıkar bence, sıcak.
Bir de çok güzel oluyormuş.
Ne olmuş?
Ne oldu?
<laughs> Dur bir saniye.
Olmuş mu?
Güzel.
<laughs>
Güzel gerçekten.
Değişik bir şey.
Şu tepkilerinizden şu an
<laughs> Yeme. Tadını çıkarırsa. Ben beğendim.
Ben de.
bozulmuş gibi lan.
Saçmalama yeme. Keşke hepsini ısırmasaydın.
Hepsini tek lokmada yuttun sonra bozulmuş gibi.
Ben söyleyeyim mesela hiç ağzımın tadını bozmadım.
Demek öyle.
Hı hı.
Bu buraya sabitlenmiyor mu?
O, hayır, bu yük aşkım, palet.
O palet.
Hmm, bunu alacaksın. Al bakayım, alamadım.
Hı. Bunu böyle.
Direksiyonu da sen yönet.
Direksiyonu da buradan yönetiyor.
Hmm, tamam.
Şöyle.
Oo, güzel oldu.
Şunun içine bir tane de adam atsalarmış keşke.
Sonra.
Şundan koysalarmış. Ay, evde var ya, onu koyarsın.
Hı. Rüzgar götürdün mü abi bilmiyorum.
Al dedim, almamış.
Terlik.
Terlikle niye girdin?
Atla atla.
Helal be.
Çok iyi ama.
Alt tarafı hep yosun ya.
Çıkıyor musun?
Yok şu an iyi. Ah. Çok iyiydi be. Efsane iyiydi. Şu an var ya yanıyor. He? Yanıyor. Vücudum şu an yanıyor.
Hamur yaptık. Değil mi?
Alayım.
Buyurun kaşık.
Teşekkür ederiz. Alabilirim onu bunu.
Azıcık ısınsın da.
Şimdi pişeni neye koyacağız? Buraya.
Şuraya koy.
Oo.
Bugün kampta şey yaptık, çiğ börek.
Bir sevemedim onu ya. Kıymamız var mıydı?
Ay çok seviyorum. Vardı kıyma. Sonra bir de akşamdan patates haşlamıştık. Patates kalmıştı. Biraz da patatesli yaptım. Yanda komşular vardı. Ama akşam böyle şey güneş batmak üzere. Gün batımına doğru biz onu yapıyoruz. Sonra adam
Bir şey söyleyeyim mi? Patates mi haşlasam? Canımı çektirdi.
haşla.
Kaynatayım iki dakika şurada.
Bizimkine koy. Bunu yamuk oluyor diye şey yapmadım.
Senin tadına bakmıyorum.
Bak bir.
<laughs> Böyle böyle. <laughs> Senin hakkın.
Bir de koy ver bana. Suyunu ya. Bunu mu aldın? Hey.
Hmm. Çok güzel olmuş. Gerçekten.
Biraz da yağ attım.
Daha o yağ o kadar vardı. Sıvı yağ koydun mu?
Aşo. Birinin araya reçel, süt reçeli sürüp versenize. İkiye, araya süt reçeli sür, ikiye katla. Ne oldu lan?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, bir şey demedim ki.
Altı altı attım ama bir tane oynayabildim abi. Bir tane on köşeden böyle.
Ben bunu tuzlu, tuzlu daha güzel olur bence. Ücret peşin mi alsak?
Evet, evet. Bir gözleme kaç lira? Bir de bu yağlı gözleme.
Katmer gibi oldu. Cem'e bunu ortadan kesip bölüş. Kardeş kardeş.
Kardeş payı yapın.
Bol reçelli.
Dönüşme.
Kapanmış mı?
Ben yine ona bir tane. Adam
On numara olmuş abi, sen kendine yapsana.
Tamam, şimdi daha istemeyin ekstra. Kişi başı iki tane ayırdık. <laughs> Sen hakkını fazlasıyla yedin.
Yok mu?
Az yapmışım ya.
Ha tamam. Pek var lan.
Oo, bak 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 bak.
Hı hı.